Ne işin var senin burada?
Sen davet ettin. Doğum günüm diye mesaj atmamışım.
Bak, bu nasıl bir oyunsa ben hiç hoşlanmadım söyleyeyim.
Sürpriz.
Ne?
Murat, oyun falan yok ortada. Sürpriz bu. Karının sana yaptığı bir sürpriz. Çok pardon. Karının sana sürprizinin ben olmam çok komik değil.
Ben bu sürprizden de hiç hoşlanmadım.
Hem de kendi evimde. Ha? Sen bayağı özlemişsin beni anlaşılan.
Hadi.
Ay Bahar'cığım. Tebrik ederim. Ne kadar iyiydin ya. Hele o son kısımdaki vokale bayıldık değil mi hayatım?
Hı hı.
Sondaki vokal kısmına bayıldık değil mi?
Evet.
Karı koca çok naziksiniz gerçekten. Murat Bey de çok beğenmiş. Ayrıca sürprizinize de bayılmış. Öyle değil mi Murat Bey?
Çok güzel şarkı.
Çok sevindim beğenmenize. Müsaadenizle ben üst kattaki lavaboyu kullanacağım.
Tabii tabii.